Kurban kimlere vaciptir? Burada da çok önemli, buraya dikkat edelim inşallah. Kurban kimlere vaciptir? 5 tane şart söyleniyor. Bu 5 tane, özür dilerim, 6 tane şart söyleniyor. Bu 6 tane şartın sonuncusu çok önemli. Bugün çok büyük karışıklıklar oluyor. Buraya biraz dikkatinizi çekeceğiz son maddeye. Hepsine durmak lazım ama vakit için ben son maddeye biraz durmak istiyorum. Kurbanın vacip olmasının 6 tane şartı vardır. Birincisi Müslüman olması. Kafir kurban kesemez, kesmez. Çünkü kafir evvela imanla mükelleftir. İman etmeden ibadeti kabul olunmaz. İkincisi hürriyet, hür olması lazım. Kölelik zaten şu anda yok. Üçüncüsü mukim olması lazım. Seferdeyken memlekette kurban vacip değil. Bir insan 90 kilometre, yani şu İstanbul için Tuzla, İçmeler, deri sanayinin önde az geçtikten sonra Şekerpınar girişlerine gelmeden bir tabela var. İstanbul il sınırını diyor. Bu İstanbul il sınırını geçtikten sonra 90 kilometrelik bir mesafeye gidecekse bu adam bayramın 3 günü oradaysa bu adama kurban kesmek vacip değildir. Ben kesiyorum. Allah kabul etsin. Nafile kesiyorsun. Zaten diğer 3 mezhebe göre sünnet yani. Onlara yani şöyle diyelim. Seferdeyken Hanefi mezhebine göre seferdeyken kurban kesen diğer mezheplere göre nafile gibi kesmiş oluyor yani. Tamam. Bununla ilgili de meseleler var. Biraz değineceğim onlara. Ondan sonra akıllı olmak ve buluğa ermek. Çocuğa dikkat edelim. Çocuğa ve deliye kurban vacip değildir fetvası İmam Muhammed'in fetvası. Şeyheyn'e göre durumu olanlar için söylüyorum. Şeyheyn dediğimiz İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre çocuğun parası varsa, dikkat edin bak takva bir noktayı söylüyorum. Çocuğun parası varsa, çocuğun mülkü varsa babası veyahut da velisi, başka kim velisi ise çocuğun parasından ve delinin parasından, delinin de mülkü varsa, adam delirmiştir ama mülkü vardır, öyle insanlar vardır yani. Bunun parasından velisi kurban kesecek diyor kim? İmam-ı Azam ve İmam-ı Ebu Yusuf. Bak takva bu. Ama fetva Hanefi mezhebinde İmam Muhammed'e göre İmam Muhammed rahmetullahi aleyh diyor ki delinin ve çocuğun kurban kesmesi vacip değildir diyor.